Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videoda DNA ve genetik kod ünitesini işleyeceğiz. 8. sınıflar için ve 2. ünitemizdir. Eğer bu videoyu beğenirseniz like atıp abone olmanızı, eğer like atıp abone olursanız çok seviniriz. Ve başlayalım. DNA nedir? DNA'mız aslında bizim vücudumuzun şifresidir. Yani bizim saç rengi, ten rengi gibi fiziksel özelliklerimizi DNA'mızın içinde bulunmaktadır. DNA, adenin, timin, guanin ve sitozin isimli moleküllerden oluşmaktadır. Bu moleküller farklı sıralarda durarak herkesin farklı olmasını sağlar. Unutmamamız gereken önemli bir detay da şu. Bir gende kaç A varsa o kadar T vardır. Yani kaç adenin varsa o kadar timin vardır. Ve kaç guanin varsa o kadar da sitozin vardır. DNA nedir? İnsanların içinde yaklaşık 37 trilyona yakın hücreden oluşmaktadır. Hücremizin çekirdeğinin içinde kromozom denilen özel yapılar bulunmaktadır. Hastalıksız insanlarda 46 kromozomdan ya 46 kromozom bulunmaktadır. Ve bunlar çiftler halindedir ama belirli hastalıklarda kromozomların sayısı değişebilir. Bilim adamları kromozomları incelerken içinde DNA molekülü olduğunu öğrenmiştir. DNA neyden oluşur? DNA'nın nükleotitleri bir iplik oluşturacak şekilde bir araya gelirler. Bu iplikte her zaman adenin karşısında timin, sitozin karşısında guanin nükleotidi gelir. İplikler DNA'nın bükülmüş bir merdiven gibi görünmesine sebep olur. Bu şekli iki sarmal olarak adlandırılır. Şu görsellerde de görebildiğiniz gibi böyle sarmal bir şekle sahip, böyle iki tane ip dönüyormuş gibi yukarıya doğru. Soru çözelim. Bir tane örnek sorumuz. DNA'nın bir zincirinde 100 adenin, 90 guanin nükleotidi varsa bu DNA toplam kaç nükleotit vardır? Cevap aşağıda yazıyor. Merak ediyorsanız videoyu burada durdurun, yapın, cevaba bakın. Eğer doğru cevabı yaparsanız yorumunuza kalp atacağız. DNA anne babadan çocuklara nasıl aktarılır? Hücre bölünmesi öncesinde hücredeki DNA molekülü miktarı iki katına çıkar. Bu olay DNA'nın kendisine eşlemesi adı verilir.
DNA'nın iki ipliği birbirinden nasıl ayrılır? Sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine girer ve DNA'nın açılan kısmındaki nükleotitlerle eşleşir. Bu eşleşme sırasında adenin nükleotidi karşısında timin nükleotidi, sitozin nükleotidi karşısında da guanin nükleotidi gelir. Sonuçta başlangıçtaki DNA molekülünün aynısı olan bir DNA molekülü daha oluşur. DNA hücre bölünmesi sırasında kendini eşleyerek yapısında bulunur. Bu çok önemli. Şu DNA molekülünün aynısını yapar eşlediğinde kendini. Çünkü bunu testler çok soruyorlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. DNA hücre bölünmesi sırasında kendini eşleyerek yapısı bulunan işte şimdi kısa bir sözcük tekrar yapıyoruz. Gen, kromozomlarda bulunan ve karakterin yavru canlıya taşınmasını sağlayan faktörlere verilen isimdir. Bunları unutmayalım çünkü bunlar çok önemli DNA'da. DNA ve genetik kod ünitesinde. Genotip, karakter için etkili olan genlerin tümüne verilen isimdir. Fenotip, canlılarda hem genetik hem de çevresel faktörler yardımıyla gen sahibi olabilir. Bu sebeple canlıların dış görüntüsüne ait olan genlere fenotip denir. Saf döl, homozigot gen, canlının karakter oluşumunu etki eden genler birbirinin aynısı ise bu genlere homozigot ya da saf döl denir. Örnek AA, CC, DD, EE. Kısaca büyük harfle yazılanlar saf döl, küçük harfle yazılanlar çekinik döl, çekinik döldür. Melez döl, heterozigot, canlının karakter oluşumuna etki eden genlerden farklı olabilir. Buna heterozigot ya da melez döl denir. Örnek, yani o harfin bir büyük harfi bir de küçük harf varsa o melez döl demektir. Yani heterozigot. Baskın gen, dominant gen. Melez dölde baskın olarak kendini gösteren gene dominant ya da baskın gen denir. Bunlar büyük harfle yazılanlar. Şöyle şuradakiler gibi. A, A, C, C gibi.
Çekinik gen resif de denir. Melez dölde etkisini göstermeyen gene çekinik gen ya da resif gen denir. Örnek AA'da A geni baskın gendir. A geni çekinik gendir. CC'de C geni baskın, C geni çekiniktir. Burada büyük harfli olan daha baskın olduğunu söylüyor küçük harften. Alel gen canlılarda tek karakter üzerine etki eden aynı veya farklı genlere alel gen denir. Örnek, bezelyelerde meyve şeklini yassı olması ile şişkin olmasını sağlayan genler birbirine alel genlerdir. Kalıtım bilimi nedir? Kalıtım konusu ile ilgilenen çalışmalar ve araştırmalar yapan bilim dalına kalıtım bilimi veya genetik bilim denir. Canlıların nesilden nesile birbirine aktardığı genler ile ilgili araştırmalar yapar. Kalıtsal bozukluklar sebebiyle ortaya çıkan hastalıklar ile ilgili çalışmalar yapar. Bu dersimizde Mendel'le alakalı Mendel'i öğrenerek bitirelim. Mendel kimdir? Mendel çok önemli bir isimdir bu ünitede. Bezelyelerle bazı araştırmalar yapıyor. Şimdi size bunu detaylıca anlatacağım. Bunu unutmamanızı tavsiye ederim. Bunu testlerde çok soruyorlar yani Mendel'in yaptığı bezelyeleri. O yüzden dikkat edin buraya. Mendel fasulyelerini kullanarak araştırma yapan bir bilim adamıdır. Mendel neden fasulye bitkisini seçmiştir? Mendel deneylerinin tüm fasulye bitkisini Mendel deneylerinin tümünde fasulye bitkisini kullanmıştır. Bezelye bitkisini kullanımının Mendel için pek çok avantajı vardır. Kalıtım özünde aynı olduğu ve her canlıda geçerli olduğu için ulaşılabilir. Kolay bir bitki seçmiştir. Hızlı ve kolay yetişen bir bitki olması, aynı mevsimde birden fazla kez ürün vermesi, karakter çeşidinin fazla olması, saf halde çoğalan bir bitki olması, farklı karakterler ile yapılan çaprazlamanın kolay olması sebepleriyle Mendel fasulyeleri tercih etmiştir. Fasulye bitkisi deney yapılabilecek kadar çok kalıtsal özellik taşımaktadır. Bunlar tohum şeklinin buruşuk veya yuvarlak olması, tohum renginin sarı ve yeşil olmasıdır. Ayrıca fasulye bitkisinde yeşil ve sarı olmak üzere iki renk bulunur. Gövde uzunluğu ve meyveleri de iki ayrı şekil meyvelerde iki ayrı şekle sahiptir.
Bu kaynakçamız, bu linklerden biz bu bilgileri edindik ve birazcık kendi bilgilerimizi de kullandık. Dersimiz bitmiştir. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.